Ayrı gayrı yoktur bizde, herkes bizim kalbimizde. Yaşlı genci birlikteyiz, şehrimizde el eleyiz. Yüzler gülsün neşe dolsun, hayat bulsun birlik olsun. Her ilçede, her bucakta, her anında hep yanında. Her şehirde, her sokakta, her anında hep yanında. Her solukta, her adımda, her anında hep yanında. Her anında hep yanında. Her anında hep yanında.
AK Parti davamızın emektar yol arkadaşlarımız, hanım kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz. Ben de sizleri selam, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sekizinci olan kongremizi yapıyoruz. Ben bu vesileyle çok kıymetli Gölbaşı İlçe Başkanı'nı tebrik ediyorum.
Kongrelerimiz bu güzellik içerisinde, bu coşku içerisinde devam eder. Bugüne kadar görev alan bütün kardeşlerimi tebrik ediyorum. Bu kongrede görev alacak olan, alacak olan başkan ve yönetim kurulu üyelerime de başarılar diliyorum.
Her anında hep yanında.
Biz bu aziz millete hizmetkar olmaktan, milletimize aşkla hizmet etmekten şeref duyuyoruz.